Um, you didn't resist here, you resist in this connection, in the connection, yeah? So go two by two and see how much you can basically move the other person, try to challenge. Maybe you come with me. Up, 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 up. Continue. Oh. Yes.
Bir şey yapın yani diyor. Bir şey yaratıcı yani dinleyin. Burada böyle durmayın.
Yes. So never be dead. Your whole body is always waiting.
Bütün bedeninizi, her yerinizi için, işin içine katın yani böyle.
Hayır, daha
Taşıtan.
Five minutes.
Basit bir şey vereyim. Şöyle yap. Bu kadar. Heh. Ritmi bu. Sen değil, sen benim öğrettiğimi yapacaksın.
Yapacaksın sen.
Evet.
Evet. Evet. Evet. Evet.
Devam çalmaya. Sen çal.
Sen, sen kendi ritmine devam ettireceksin.
Bunu yapabilecek biri var mı arkadaşlar? Yapın, çıldıracağım şimdi.
Ben.
Yap kanki. Beni dinlemeyin, kendi ritminize gidin.
Kendi ritmine odaklanacaksın. Akapellalarda da böyle.
Bravo, ritim otursun. Evet.
Şimdi ritim gelecek üstüne. Sen konsantre ol ona. İşte bu. Devam devam olacak olacak. Her biri birbirinden bağımsız sesler çıkartıyor ama hepsi ayrı farklı sesler çıkarttığında uğultudan başka bir şey değil. Ama bir ahengin, bir ritmin üzerine gidersek
If it's rhythm together, it's a collective.
Mm-hmm.
o zaman kulağı tırmalamak yerine çok hoş bir ses, ses çıkartıyor, doğru mu? Demin yaptığımız gibi. Sadece şunu yap. Tıs. Araya. Tıs. Demin tıs dediğim gibi. Tıs. Güzel. Çok güzel. Vurarak. Süper. Çok iyi. İkinci ritim cepte mi? İkinci ritim sakin. İkinci ritim cepte. Ta ta. Güzel. Ta ta. Ta ta. Süper. Ta ta. Hazır mıyız? Dinle. Bak altta bir düzey oluşturdu bu ses.
It's all about this floor, and remember, this is how many, how many layers.
Hatırlayın, burayla bütünleşmeniz gerekiyor. Sadece harekete odaklanmayın. Biz niye buradayız? Şurayla bütünleşmek. Çünkü bu mimarinin bir parçasısınız.
So, for example, Neda, so just take your time and really feel the floor. You know, don't open, don't just die. It's a very special moment. You are putting your body,
Bu çok özel bir an diyor. Bunu hissettir bize de diyor.
you con- you're connecting, you're connecting to this.
Çünkü burayla bütünleşiyorsun diyor. Sadece oraya bırakmak değil kendini.
And also all of you for the sitting movement in your body, you are just paying respect to all the history. So you're just making this history maybe visible for a second by your attention.
Senin e, o dikkatinle o tarihi görünür kılıyorsun. Bütün o senin verdiğin dikkat, ona verdiğin önemseme o tarihi görünür kılıyor. O yüzden o saygıyı, o tarihi hissettirmeniz lazım karşı tarafa. Yoksa bir anlam ifade etmiyor yaptığınız şeyler.
Understand?
To bow the sun.
Yes.
Güneşi selamlıyorsunuz kızlar. Burada başladınız, seyahat ettiniz, geldiniz, tekrar güneşi selamlayarak burada bitirdiniz.
Çeneyi de çıkardı Karate Kid.
Evet Didem Hocam, merhabalar.
Merhaba.
Nasıl gidiyor provalar? Yarın için hazır mıyız?
Hazırız. Çok e, yoğun bir süreci geçirdik kızlarla beraber.
Hı hı.
dört Ağustos'tan bugüne hep beraber, Mikael de dahil. E, çok keyifli bir süreç oldu. E, mimarinin, tarihin, arkeolojinin e, ve sanatın bir arada dolu dolu böyle e, deneyimlediğimiz, hepsinin, bütün disiplinlerin bir arada olduğu çok katmanlı, çok dokulu, çok böyle keyifli bir iş oldu bizim için.
Hı hı.
Bir kere toprakla haşır neşiriz.
Hı hı.
Toprak bizi çok başka bir forma soktu.
Harika. Daha iyi özetlenemezdi. O zaman herkesin emeğine sağlık. Yarın burada görüşürüz.
Teşekkür ediyoruz, bekliyoruz.
Evet.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Falan filan.
Hocam.
Heyecan. Çok komik. Duru görünüyorsun. Merhaba.
Ben gözüküyorum.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi yoksunuz. Tek tek başınızı çıkartıp geri sokuyorsunuz. Üç, dört.
Yeah, çok komik.
Karışık nizami.
Çıksanıza.
Çök.
Köstebek. Hocam ben gülerim. Çık çık.
Çök.
Hemen. Ben çıkarsın.
Kızlar, projenin emekçileri. Proje hakkında iki kelam etmek ister misiniz? Düşüncelerinizi alalım. Duygularınızı alalım.
Ben başlayayım.
Başla Bade.
Ee, öncelikle bu projede böyle tarihi bir alanda e, dans etmek, o alanı keşfetmek, orada performans yapmak çok değerli ve e, asla tekrarlanamaz bir deneyim olarak görüyorum. E, bu deneyimi bana sunan öğretmenlerim için teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir performans olur.
Harikasın. Kızlar.
<laughs> Ben de kendimi bu tarihte e, bir şeyler öğrenebildiğim, deneyimleyebildiğim için çok şanslı hissediyorum ve gurur duyuyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
O zaman orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Mikael, how are you?
Fine, thank you.
Thank you. How is going on?
Today is a big day.
Yeah, big day. How are you feeling?
I'm, I'm excited for, for, for the girls, for the performance, also for everyone who will be involved in the performance, to see everything coming together.
Uh-huh, great.
That all these ideas we've been working on with movements and archaeology and history and nature and humans.
Uh-huh.
It's many things coming together, and it's very exciting to see tonight.
Yeah, great experience.
And yes, yes, yes.
Thank you so much. See you there.
You're welcome.
Sen çok tatlısın sen. Çok şekersin sen. Ne kadar tatlısın sen. Allah'ım, yakışıklılığa bak. Şu tatlışlığa bak.
Hey hey. Ne haber yakışıklı şey? Bir şey söylemek ister misin kameraya? Hmm.
Yok ben ama anlamışsınızdır neden farklı. Biliyorsunuz.
Evet, gösteriye son bir saat kaldı. Alana geldik. Provalar devam.
Shifting. Bak ayaklarınız çok önemli.
Take your time.
Evet, daha iyi. Aferin.
Düz yürürken de mi arkanıza bakacak?
Let's go together and we can, can figure out this.
Thank you Victor.
You ready?
Ve işin komik tarafı, tonajı biraz arttırdığımda bütün şeyin önüne geçiyor. Çünkü bu
Ve perküsyonda Dorukhan Koban.
Evet.
Merhabalar, ismim Süleyman Demirkol. Ee, bugün size İz hakkında neler hissettim, ondan biraz bahsedeceğim. Ee, İz projesi Kültür İçin Alan Ortak Üretim Fonu kapsamında destekleniyor. Ee, dört bin yıllık bir geçmişe gittik ee, İz projesi. dört bin yıl önce Alalakh Antik Kenti'nde yaşayanların izini sürdük. Ee, hissettiğimiz ve hissettirebildiğimiz kadar e, performatif bir dille e, günümüze taşımaya çalıştık. Umarım izleyenler memnun kalmıştır ve hissedebilmiştir. Ee, çok etkileyiciydi. Burada dokunduğumuz toprak, çamur, her katman buraya ait. Dışarıdan gelen bir toprak değil ve dört bin yıldır bu topraklar e, burada sürekli devir daim halinde. Yağmur yağıyor, çamur oluyor ve yeni bir form alıyor. Ve sağ olsun Murat Hocam ve ekibi, arkeolog ekip e, burayı e, çamurla, e, kerpiç, eski kerpiç yöntemiyle inşa edip koruma altına almış. Biz de e, tam olarak e, bu çamurun üstünde geçmişi hissedip e, Biraz daha e, performans yaptığımız alan çamur yöntemiyle korunmuş. E, tam olarak Alalakh Antik Kent'in girişi, şehrin girişinde yer alan bir bölüm ve biz tam olarak bu bölümün üzerinde performans yaptık. Ben buraya her bastığımda e, bu dünyadan kopup bambaşka diyarlara gidiyorum. E, acayip bir his ve günü burada batırmak, e, film çekim zamanı günü burada doğurmak, gün doğumu ve gün batımını burada hissetmek çok acayip bir histi. Ben herkesin gün doğumu saat beş altı civarı ve gün batımını bir kere olsun deneyimlemesini istiyorum. E, Alalakh Atchana Höyük'te mutlaka ziyaret edin. Burası herkese açık bir alan. E, tarihimize, kültürümüze ve arkeolojik alanlarımıza sahip çıkalım, orayı görünür kılalım ve daha çok ziyaret edelim. Teşekkür ederim. Ve en önemlisi, biz dans performans sanatçıları olarak Antakya'da, Hatay'da e, atıl kalmış arkeolojik kazı alanlarımıza dikkat çekmek, tarihe dikkat çekmek için e, bu alanlarda performans üretmeye devam edeceğiz. E, takipte olabilirsiniz.